Ben keseceğim zaman benim de kafamda iki tane aşama var.
Böyle garip duruyor.
Yapacağım bir şey.
Birini ben yıllardır senden lütfen rica ediyorum. Onu görmek istiyorum.
Ne, Viking kafası mı?
Ragnar modelini artık sende bir görmemiz gerekiyor abi şimdi lütfen.
Ra- Ragnar modeli yakışmaz buna lan. Ama deneriz yani.
<laughs> Ya bunları kim aldı?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Çok iyi saç lan. Yemin ediyorum çok iyi saç. <laughs> Ben de bu olmaz herhalde ya. Bu ne am- <laughs> Bu kulaklıktan olmaz bu ya. Zayıflamışsın abi. Harbi mi lan? Vallahi arkadaşlar artık yani ya artık bir garip bir şey oldu. Sıkıldım. Kilo, kilo vermekten değil de çelimsizleşmeye başladım. S**em Holmes'u ya. Vallahi. Oldu oldu. Oldu mu Kordi? Yeter ya. İki aydır anasını satayım. Ye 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 ama yeme yeme. Niye bok gibi lan? Standart diyorsun. Öyle deme abi. Vallahi bilmiyorum. Ben şimdi kendimi göremiyorum. Mesela altı yedi gündür aynadan bakan benim, tartılan benim ama değişimi fark etmiyorum. Onu en iyi siz anlarsınız. Kameradan da anlaşılıyor mu bilmiyorum ama şimdi yine her, her yayında olduğu gibi ayağa kalk falan uğraşmak istemiyorum yani. Göt göbek gitmiş. E oğlum sıktık dişimizi yemiyoruz işte. Daha ne istiyorsunuz? Vallahi zorlu süreç arkadaşlar. Yani benim gibi keyfi seven ve yemeği seven bir insan için hele bu yaştan sonra çok zor oluyormuş. Yani şey olarak zor oluyor. Öyle bir düzenim oturmuş ki yemek yemeye programlı şekilde bütün alışkanlıklarımı değiştirmek zorunda kaldım ya. Yani hani atıyorum bir şeyler izlerken yemek yemeyi çok seviyorum. Bir şeyler izlememeye başladım. Önce ona alıştım. Ondan sonra bir şeyler izlemeye başlayınca yemek yememeye çalışmaya başladım. İşte normalde abur cubur yiyorsam yine dizi izlerken marul kemirmeye falan başladım artık yani. Yani o açıdan e, birazcık tabii zorladı. Yani bir tık irade isteyen bir durumdu. E ben de o kadar çok iradesizlik gösterdim ki bu üç senedir, dört senedir vereceğim vereceğim deyip şimdi toparladım. Çökmüşsün abi. Valla bana sorarsan sağlıklı kilo verdiğim için bedenen daha böyle bir hareketlendim mesela. Hani çökmek değil de daha sağlıklı hisseder oldum kendimi. Ama dışarıdan nasıl gözüküyorum bilmiyorum tabii. Onu siz bilirsiniz, ben anlamam. Ay dur bakayım aradan çekeyim. Yok abi gençleşmişsin. Aa bir onu yorumlayayım bakayım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Net beş yaş gençleşmişim. Net beş yaşı var. Bana yaşlandın abi diyenler. Şu an net yirmi dokuz yaşındayım. Kimse kusura bakmasın. yirmi dokuzum net var. Yok mu? Yok mu? <laughs> Hay bak toksikliğine demeyin. yirmi dokuza inmemiş miyim ya? Ben hep ne dedim? Ben yaşlanmadım oğlum. Kilo aldım dedim. Şimdi kilo verince gençleşmedim mi ben?
Hah. Bak ilk tepki verenler her zaman dürüst olanlardır. Sonrakiler toksikliğe gelecek bak şimdi. Yok abi hala otuz beş gibisin. Bak gördün mü? Bu toksik. Bu bana önceden geçmiş mesajlarına baksam diyecek ki çok yaşlanmışsın abi, ayı gibi olmuşsun diyenlerden bu. Püf. Sigarayı da bıraksan tam olacak vallahi ya. Bırakacağım lan, onu da bırakacağım. Bir kilomu vereyim de. Hedefim ne biliyor musunuz? Şu anki hedefim Holmes Polis değil. Benim hedefim, benim o seksen sekiz seksen dokuz kiloları indiğimde giydiğim kıyafetler var. Şu an benim dizimden geçmeyen. Onlara girmek istiyorum. Eğer onlara girersem tamamdır arkadaşlar bu iş. Yıl iki bin on yedi. Mikrofonu da değiştireceğim. Yayınlara sıfırdan başlayacağım. İlk yayınım Amerika anısı. Her şeyi resetliyorum. Karınca çiftini de yeni açacağım. Her şeyi sıfırdan yapacağım. Bir dört senede öyle gider. Beşinci senesinde bırakır gideriz. Saçı sakalı da kessen. <laughs> Gördün mü bizimkileri? Gaza gelmişler hepsi s**ke dönmüş. <laughs> Ha öyle dönmemiş de. Hepsi bir kafayı üç numaraya vurmuş ulan, ne yaşıyorsun bunlar? Saf dönüşmüşler anasını satayım. <laughs> Çok özendim ama biliyor musun? üç numara saç kadar rahat bir şey yok ya. Let's start this life again. Müthiş rahatlık. Bak o adamlar şu an duştan çıkınca rahatlıyorlar. Gece yattıkları zaman rahatlıyorlar. Sabah kalktıkları zaman rahatlıyorlar. Çünkü saç yok. Saç yok. Mert abinin kafası gö- göçmüş abi. Gördüm ya. Kulaklıktan iz yapmış. Benim kafam yüz yuvarlaktır ama küçük kalır. Ben şu an üç numaraya vursam beni bir daha izlemezsiniz. Net söylüyorum, izlemezsiniz. Ya alışamazsınız yani. beş sene boyunca uzun saç. Kordi ama iyi, benim de göçmüş az yine. Peki bir şey söyleyeceğim. Greb'e ne oluyor? Greb, Rraenee ve Kordi dışında başka kimler üç numaraya vurdu ekipten? Ha Greb bir de saçını kesmiş sonra da Fulya'ya paslamış işi. Konu kapansın. Atsana Lazona'ya ya da birine bilmem neye. Fulya nasıl kafasını üç numaraya vursun? Ya o da biliyor bunu da. Anlatayım mı abi? Gel anlat lan. Bu ne ya? Oğlum ben böyle bir şey görmedim. Güzel olmuş lan. <laughs> Vallahi güzel olmuş. Yüpe aferin, yakala böyle şeyleri.
Ya onu sana nasıl abi? Yüpe salam attı. <chuckles>
Yüpe attı da bu ama bir şey söyleyeceğim. Her uzun saçlının saçını kestirirken üç dört aşaması olur abi net.
Evet abi. Sa neler neler yaptık ya. O ortadan ikiye yardım falan birkaç şey denedik. En sona kalan bu iki bukle kaldı. Onlar da son S S'ler.
Aslında bunu bıraksaydın üstten topuz yapsaydın lan.
Onu da denedim abi, o da var.
Kötü mü oluyor?
Ya bir garip duruyor. O ikisinin ortası boş. İkisinin ortası kesik ya.
He. Ben keseceğim zaman benim de kafamda iki tane aşama var.
Böyle garip duruyor.
Yapacağım bir şey.
Birini ben yıllardır senden lütfen rica ediyorum. Onu görmek istiyorum.
Ne, Viking kafası mı?
Ragnar modelini artık sende bir görmemiz gerekiyor abi şimdi lütfen.
Ra- Ragnar modeli yakışmaz buna lan. Ama deneriz yani.
Bir deneyelim mi abi?
Bir de hoşumuza gidiyormuş, öyle bırakıyormuşum.
Belli mi olur abi? Belki yaparsın yani.
Oğlum bak siz yine cesaretlisiniz o konuda. Ben bu saçı hani yaptığım işle de alakalı yani. Sonuç olarak beni herkes böyle tanıyor ya. Şu e, bu imajı ortadan kaldırmak, saçı ve sakalı kesmek büyük göt isteyen bir şey benim için.
E, bir imaj var. Evet.
Yani e, göte döneceğim diye söylemiyorum. Sadece alışmışım artık, anladın mı? Ve bunu insanlara sorduğun zaman yani saç sakal lan kökü sende uzar işte neyin tribini yapıyorsun diyebilirsin. Fakat büyük pişmanlık da gelebilir arkasından. Yani bir noktada böyle abi çok güzel oldu ya falan deyip böyle yüzü ekşi <laughs> üstüne böyle hani ertesi gün yayın açmışsın altı bin kişi var izlemiyor kimse. <laughs> Saçma sapan bir şey olabilir ya. Bilmiyorum ama yapacağız. Sağlık için yapacağız. Bak üstlerim benim dökülmeye başladı artık. Yoruldu yani saçlarım.
Abi bakma uzunken harbi dökülme çok artıyor. Ne kadar uzun kalırsa o kadar dökülüyor. Ama kesince de işte toparlıyor. Ben çok korkup ilk seferinde öyle kestirmiştim. Toparlamıştı yani sonradan. Bayağı aynı yoğunlukta devam ediyordu. Hiç açılma yok.
Ama kardeşim nasıl kilo ortaya çıkıyor? Ben öyle gördüğüm için söylemiyorum. Sen ki...
E, gıdım, gıdım çıktı abi.
Abi.
Çok feci gıdım çıktı ya.
Çünkü üç numara vuruyorsun.
Ya bir de evet hem o var hem de ya herkes biliyor benim o sakalımı neden kesmediğimi. Ben de biliyorum o sakalın dağınık olduğunu ama benim çenemi saklıyordu o. O çenenin... <laughs> Ya bunları kim aldı?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Çok iyi saç lan. Yemin ediyorum çok iyi saç. <laughs> Harbiden iyiymiş lan.
Bu Almanya'dan gelen kuzen kombinim abi.
<laughs> Çok iyi. Ben yakıştırdım bu saçı.
Ya zaten onun kısasını düşün. Öyle yapacağım yani uzatınca. Öyle yapmayacağım da yani. Yanları kestireceğim, ortayı uzatacağım eskiden yaptığım gibi.
Yayından sonra nasıl temizledin oraları?
Abi ben zaten yerde halı yoktu. Hepsini bir yere topladım.
He, par-
Önce faraşla sildim. Sonra süpürgeyle çektim her yeri. Temizlendi. Kolaydı yani.
Cordiseps doksanlar limon playlistinin etkisinde kaldı burada. Bu da Viking. İyi ama şu an çok rahatsın değil mi? Çok özeniyorum lanet olsun pislikler.
Rahatım da abi bazen Mert mesela bak gördün mü onun saçını düzeltmeye çalışıyor falan.
Gördüm.
Ben yatarken böyle hani saç yüzüme gelmesin diye kafamı bir sallardım hızlıca arkaya geçsin diye. O hareketi yapıyorum. Sonra diyorum lan senin saçın yok sen niye bu hareketi yapıyorsun?
İşte kim bilir ben senin kaç senedir saçın uzun öyle?
Abi benim bir, bir buçuk yıl maksimum yani.
Bir buçuk yıl. Benim beşinci yıl. Altı yıl oldu.
Evet sen alışamayacaksın bu arada yani öyle bir şey yaparsan.
Keseceğim keseceğim ama sakalı kesmem.
Sakalı ya model yapsam mesela denemelik. Sonra bir daha uzuyor abi kökü sende.
Ha.
<chuckles>
Nasıl, nasıl bir model yapılabilir sakala?
Ne bileyim böyle işte top sakal falan.
<laughs> Ya.
Top, ya top sakal değil de anladın yani böyle. Ne bileyim denenebilir. Hiç düşünmedim bu arada. Senin sakalını kesebileceğin ihtimali hiç aklıma gelmedi şu ana kadar.
Ya ben çok merak ediyorum oğlum. Kendimi çok unuttum yani. Hani öyle sakalsız halim nasıl bir şey. Göt çenem var. Bunu hep söylüyorum. Bildiğin iki lobdan oluşan bir çene söz konusu.
Öyle çenesiz biri de değilim. Ama yanaklı bir yapım olduğu için çene bazen çok zayıflamadığın zamanlarda birazcık geride kalıyor. Yani küçük gibi bir şey de çıkabilir, bilmiyorum ya.
<chuckles> üç ay yayın değil mi sonra?
Tahmin edemiyorum. Ama bak sen sakalın tribine giriyorsun. Senin sakalın zaten böyle yoğun bir sakal olmadığı için senin tipini aşırı değiştirmez.
Evet.
Ama bu değiştirir ki benim artık sakalım fark ettiyseniz kısa. Yani ben kısa tutuyorum artık, öyle çok uzun yapmıyorum.
Bizimkiler dedi ki on iki kı u kısa değil uzun. on iki ile kes bir şey olmaz. Bir girdim on iki ile gitti sakal makal kalmadı.
on iki, on iki kısa değil ki lan.
Uç ucundan böyle bir santim bir şey kaldı.
Bir dakika dur. on iki.
Abi ama işte gıdıyı gıdıyı mıdıyı açtı işte hiçbir şey kalmadı bende ya.
Millet üç numarayı çok yanlış biliyor. üç numara hani kısa saç gibi alıyorum. üç numara neredeyse sıfıra yakın bir.
Yok üç numara neredeyse kel ya.
Bak dur açayım bir tane. Bak. Şu üç numara. Şurası üç numara, tamam mı? Bak burası üç değil. Burası nereden baksan altı falan herhalde. altı yedi olması lazım.
Eee, ben mesela altı kestim.
Bu sıfır, bu üç, bu altı yedi. Ha, ferahlığa bakar mısın ya? Mis gibi ya. Aa dur burada.
Ya ben çok çok şaşırdım abi böyle hani duşa girdim. Hani sanki bilmediğim bir şey. Küçükken de çok üç numara gezdim de. Hani durularken böyle on saniyede durulandı ya. Lan dedim burada bir hata var, burada bir yanlışlık var.
Evet. Bu arada bu fotoğraf büyük yalan. İşte millet bunun gazına geliyor. üç numarayı genelde insanlar bu sanıyor. Bizim makinenin üzerindeki üç bu değil. Bizim makinenin üzerindeki üç numara bu yani. Bununla bunun arası hatta. Onu benim zamanında babam işte kesmişti ilkokula giderken. Gel senin kafanı üç numara yapalım dedi. Bir kesti oğlum. Bir insan bu kadar çirkinleşebilir ya. Bir de ergenim, yanaklarım, manaklarım böyle buldog yanağı gibi.
Ha, tombul dönem.
Of Allah'ım, böyle buramda katlar çıktı. Okula bir gittim, millet taşla gülüyor bana. Eee falan yapıyorlar. Çok utanmıştım ya. Üç gün aşırı derecede özgüven kaybetmiştim.
Benle bir kere öyle şeyde dalga geçtiler abi ya. Babam kesti.
Nerede?
Hani böyle şeyine de enseme ben görmüyorum ya. Hani o kesiş şeklini farklı yapmış. Okuldakiler benimle dalga geçti. Senin topal neydi o abin abinin adı? Top Ahmet diyelim işte. Topal Ahmet mi kesti senin saçını diye dalga geçmişlerdi benimle. Babama da söyleyemedim. Hâlâ haberi yok. Yıllardır bilmiyor bu.
Öyle herkesin başından geçmiştir o. Baba tıraşı her zaman kötüdür. Böyle yamuk yumuktur. Ense yanlıştır. Burada tüyler kalmıştır falan. Yapacak bir şey yok. Eskiden bizde şeydi o ya. Hani babalar hep atlıyordu böyle bizim zamanımızda. Arkadaşlarını da kesiyorlar. Kısa çok rahat ama ya. Egemen sen de fotoğraflar falan atmışsın kardeşim. Yanındaki kim? Merak ettim. O kız kim? Bilmiyorum, ekipteki bu stil değişiklikleri falan. Hepiniz manita mı yaptınız oğlum?
Benimki stil değişikliği değil abi. Benimki kafayı üçe vurma, altıya vurma.
O da bir stil oğlum. Ne demek değil.
Bizimki stili terk etmek hani. Ne var ne yok kesmek orada.
<laughs> Orijinali çıkartmak.
Evet, evet. Sade hâlimiz hani anadan yürüyen hâlimize geri döndük.
Ben de yapacağım ya. Biraz daha sabredin.
Sen Sen şunu gördün mü?
Ben de anadan doğuma çıkacağım. Neyi?
Sen de kulaklık çok takıyorsun abi böyle bir şey olmasın sonra.
Ben de bu olmaz herhalde ya. Bu ne am- <laughs> Bu kulaklıktan olmaz bu ya.
Vallahi bizimki biraz böyle abi, ne yalan söyleyeyim. Hani biraz az ama hani olmuş yavaş yavaş, haberin olsun. Mert'inki mesela daha fazla benden. Buna daha yakın yani.
Ama bak R R'nin kafada etli. Yani o biraz şey olamaz abi, bu kafatası denilen bir şey var. Bak etin şekil değiştirir de kemiğin değiştirmez ya. Oğlum halat bağlı, kemer bağlayıp alttan sıksam bu anca olur bir ayda falan. Yani bu
Ya işte bak bir ayda evet ama altı yılda on yılda belki adam kulaklık takıyor yani düzenli olarak. Şimdi biz de öyleyiz abi baktığında.
bilmiyorum, bana çok <laughs> mantıksız geliyor hala. Hani etli bir kafan varsa, şişmansa kafan olabilir. Ya ben de olur mu? Olur yüksek ihtimalle. Bu kadar olmaz. Bu çocuğun bildiğin Photoshop lan bu. Baltayla vurmuşlar gibi lan kafasına. <laughs> Şu ifadeye baksana çocuğun zaten o bile şaşırıyor.
Abi yok yok.
Nasıl lan ya? Ne demiş? Kafa derisi ödem yapınca bile şişiyor. Onu söylüyorum işte. Şişmeden olmaz.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.